Bunu korkuyorum.
İyiyim. Korkma. Yapıyor. Bebeğim.
Hadi biraz ot ver, ot ver.
Baba yanından vereceğim.
Oy. Lan. Düşüyorum. Al lan.
Şuradakilerden al.
Al.
Al. Bu ne?
Bekle bekle. Tamam bekle. Al. Al kıyamadım al.
Al kıyamadım ha.
Kıyamadım. Alsana ne bakıyorsun?
Besledin mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, çok tatlı.
Bismillahirrahmanirrahim alamıyorum.
Allah.
Ay.
Yumurtlasınlar.
Al ye ye. Al ye ye.
Nereden alacağım başka?
Tamam işte.
Şuradan alayım.
Neyi nereden aldın?
Ay işte sizin yemeğiniz nereden öğrenmişsiniz ya? Al sizin yemeği.
Besliyor musun?
Yok.
Çok ver, çok ver, çok yesinler.
Ha ha hayır.
Açılmış.
Oy.
Ben hemen alırım.
Çok ver, çok.
Hayır hayır canım beslemiyorum, öldürüyorum.
Şurası açılmış.
Al. Al. Ama dikkatli ol. Çok çok şeyler.
Her gün bir kere horoz kafasına gelmiş.
Bilekler. Bilek.
Albüm
Bak sizin yemeğinizi çok verdim ben.
Bebek büyük horoz.
Atıyorum.
Baba hayatımda ilk defa horoz görüyorum.
Ya nerede atacağım ki?
Hangisi?
Bu horoz.
Bu mu?
Hey ya.
Şu.
Evet.
Bir dakika.
Nasıl yapıyor?
Ben alacağım.
Al bakalım. Aa beyaz hiç vermedim. Beyaz.
Konuşabiliyor musun onlarla?
Beyazlı. Beyazlı. Al.
Şuna bak, şuna bak. Kocaman olmuş.
Oy, o o o o o. Bak bu bunda bekçi. Baba.
Şimdi tavuğu öğreneceğim.
Baba. Baba. Bak bu ve o bekçiler. Ve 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 bak oradaki de bekçi.
Ay.
Ee,
Çok atın, çok atın, yesinler.
oha.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba baba hepsini attı yesin. Baba ben ben böyle.
Ama niye açılmıyor ya? Ya yok baba, vallahi açılmıyor. Buradan kurtarmayayım da burada daha var. Heh, dal var.
Horozlar beni dinleyin. Baba baba horozlar beni dinleyin.
Dinliyorlar seni. Konuşma yap bakayım.
Bir gün siz buradan çıkmayacaksınız ha.
Bunlar seni dinlemeye gelmiyor ama.
Bak baba açmıyor bu, açılmıyor.
Öykü, bunlar seni dinlemiyor.
Dinleyin.
Alın ya şunu ya.